Zamana karşı mı?
Zamansız. Ama kim yanarsa el değiştiriyor.
Tamam. Yanan el değiştiriyor. En çok puan toplayan da kazanır.
Evet.
Domuzcuk aldın ha.
Evet. Daha ilk başladım hop domuzcuk aldım.
Şu an 137 kişilik parkurda. Aa bir dakika, 2200 tane yemek yemen lazımmış.
Baba konuşmayabilir misin? Oynayabilirim da.
Aa, yok ya. Vay, ay yanıyordu.
<laughs> Baba konuşmayabilir misin?
Yanıyordu.
Yazacağım da.
Yanıyordu. İnşallah yanarsın da sıra bize geçer.
<laughs>
İnşallah yanarsın da sıra bize geçer.
Sen çabuk yanıyorsun, bana geçiyor.
Oo, Allah sana çarpıyordu be. Çarpmadı.
Çarpmadı.
Aa, çarptı çarptı çarptı. Çarptı bir.
Çarptı çarptı.
Oo. Orada ne aç gözlüler var. Bu da sana çarptı. Topla topla topla.
Hop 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 yanıp top yanıp top hop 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 hop.
Ne aç gözlüler varmış orada. Ne aç gözlüler. Görüyor musun?
Çop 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 çop.
Oo kaldı yukarıda yine. Yine kaldı. Hop aldılar aldılar uğraşı. <clears throat> Bakalım 2200 tane.
Bayan şöyle kaşıyabilir misin?
Bak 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 bak. Pıt pıt pıt. Sinek ısırmış orayı değil mi?
Evet.
Sinek ilacı alalım bugün ha.
Evet.
Unuturum. Kabağımızı da yedik. Okula gitmeden önce yemeğimizi yiyoruz. Büyüyoruz. Yarın da havuzumuz başlıyor. Böylece yüzmeyi de öğreniyor muyuz? Zaten biliyorsun az çok.
Evet.
Oo ganimete bak. Ganimete bak. Vay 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 vay. Geldi sana çarptı bir ganimet daha.
Bak.
Vay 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 vay.
Galibete bak. Galibete bak.
Oo sendeki bu bal ne olacak ya?
Galibete bak. Bak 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 bak.
Aa,
Ben taş kağıt makas yapar. Taş kağıt makas.
yine zero kazandı. Hiç kaybetmiyor. Hiç kaybetmiyor. Hadi devam et bakalım.
Kaybetmediğim oyun yok.
24. olmuşsun. Aa bir dakika, kaldığın yerden devam etti.
Saklambaçta bile ben.
2200. Evet oradan devam etti. Ha. Yani şey olarak. Hedef olarak. En azından oradan devam etti hedefin yani. Ha?
Bak o kasayı açmak istiyor.
Ya onu açarsın 2200 tane. Zaten dörtte birini neredeyse yapmışsın çeyreğini. O az kalmış yani. Az kalmış ama o 1 milyonluk iki tane şey var biliyor musun solucan?
Baba galibet.
Onları görürsek söyle.
Baba bak bir şey söyle. Bak galibet olursa hemen bana söyle. Ben yılanların nerede olduğuna bakıyorum, tamam mı?
Çarptı. Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Tamam mı?
Ganimet. Ganimet avcısı.
Sen bana söyle.
Tamam.
Çünkü ben sadece yılanların nerede olduğuna bakacağım.
Tamam.
Çünkü onlar yani hani onları ben çarpabilir miyim?
Tamam. Tamam tamam tamam.
O 1 milyonluk olanı görmek isterim.
1 milyonluk iki tane var. Onları o nasıl hatırlıyor musun? Geçen sana mı çarpmıştı? Bir şey olmuştu da.
Evet.
Yemiştik hepsini. Ye ye bitmiyor kız. Ye ye bitmedi o.
Çok güzel.
Vallahi güzel. O ganimet ama gitti gitti.
Onu alamam. Alamam. Çünkü ona Onun hakkı.
Zehra o bizim kısmet değilmiş artık yani. O bizim kısmet değilmiş Zehra.
Ama o siyahlı beyaz bir kere o kazanmıştı. Şu.
Evet.
Değil mi? 1 milyonluk olmuştu, sonra bana çarpmıştı.
Vallahi sen 1 milyonluk olursan
Vallahi bana hediye.
<laughs> hareket edemezsin kız.
Hediye. Sağ elimle oynuyorum şu an.
İstediğin elini oyna Zehra. Elmaları da bırakma bari. Ha.
Elma yok bu oyunda. Çilek var.
La şu ne, şu ne, şu ne?
Çilek.
O çilek mi?
Evet.
La şu ne, elma işte. Biri çarptı, sen çarptı. Topla bakalım parseli.
Ve of of.
Oo. Oo, mıknatısın da varmış. Hepsi sana geldi.
Mıknatıs salı. Bak keşke mıknatıs saldığımızda yılanları da kendimize çeksek.
<clears throat> Doğru, mantıklı.
Çok güzel olur.
Mantıklı.
Olmaz mı?
Bence çok mantıklı.
Heh?
Evet. Bence çok mantıklı.
Çok güzel olur.
Şu an ilk 50'ye girmek üzeresin. 55'tesin. 52'desin.
Ama birazcık da kalınlaştık.
Güzel.
Değil mi? Değil mi baba? Birazcık kalınlaştık.
Bayağı şu an büyüdün. Ama şu
Baba dersen
iki ganimet sonra kocaman olursun, biliyor musun?
biraz sonra herkes çarpmaya başlayacak bana.
Sana değil mi?
Evet.
Yani iki ganimet sonra kocaman olursun sen.
Değil mi? Evet. Baba en büyüklerden biri bana çarpsa ne güzel olur.
İki ganimet sonra kocaman olursun.
Baba bak. En büyüklerden biri kimse yokken şöyle bana çarpsa ben onun hepsini alsam ne güzel olur.
Uf. <laughs> Vallahi olur, bence de olur.
He.
Oh, peynirleri de kaptık. Pastamızı da yedik. Oh bidi.
Kaybetmediğim oyun yok vallahi.
Kaybettiğin oyun yok kız. Kaybetmediğin değil. Hepsini kazanıyorsun.
Evet.
Hop çarpıyordu sana, dokunuyordu, az kaldı ha.
Ben de o taktik yapıyorum.
Yapıyorsun değil mi?
Bak yapayım.
Bak bak dönmüş dolaşmış kendi kendine.
Ben mi?
Yok bu.
Kim? Bak yaptım demin öyle.
Sen bayağı büyüdün zaten. Şimdi artık onlar sana ufak ufak toslamaya başlar Zehra.
Toz, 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 toz.
Tos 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 tos.
Toz, big, toz, big.
Tospik.
Ya baba.
Neredesin? Hı, söyle.
Bak bir şey söyleyeceğim. Yani bir sesini alacaktık.
Ay, alabilir miyim?
Yine taş kağıt bak. Ya da o bitti.
Ama o
Hayır ben yapacağım. O bizi bir karamela bizi terazi artık cümlesi. Dışına geldik fırtladık. Hava yetek ısladık dik dik dik.
<laughs> <laughs> Yine Zehro kazandı. Zehro hiç kaybetmiyor. Sonuç ne olursa olsun <laughs> sadece Zehro kazanıyor. Zehro birinci ol da görelim artık be.
Tamam.
Hadi be. Artık bir birincilik yakışır sana be.
Bak daha yapmadım.
Aa, öyle yapma Zehro.
<laughs>
O zaman solucanın yönü şaşıyor. Hadi birincilik birincilik patlat bize be.
Bak daha yap.
He?
<laughs> Bir daha yap.
<laughs> Zehro otobüs şoförü gibisin maşallah.
Niyeymiş?
Vallahi billahi. Dın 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 dırının.
Otobüs seferi mi?
Evet.
Ne otobüsü?
<laughs> Ben yapayım, ben yapayım. Ben yapıyorum. Sıra bende. Birincilik için 1 milyon için oynuyoruz. 1 milyonu alacağız.
Baba bak.
Of. Söyle.
Altıncı ol sonra bana ver.
Altıncı mı?
Evet.
Altıncı niye olayım? 61.yim şu an.
Hayır altıncı
Olmaz mı? 61 olmaz mı? 61 olmaz mı?
olur.
Bunlar niye geliyor böyle? Geliyorlar.
Olur.
Hey. Oo.
Olur ver o zaman.
Dur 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 dur. Bırakıyorum. Bıraktım. Bıraktım. Şu an 55.sin. 49.
Baba konuşmayabilir misin?
İlk elin içine girdi.
Baba konuşursan pıt yazacağım, birine çarpacağım bilerek.
Elsa. Bilerek. Vay. Tehditlere bak. Sen önce doğru git de elmalarını armutlarını ye.
Armut yok bu oyunda.
Armut da mı yok? Kiraz var.
<laughs> Kiraz yok bu oyunda.
<laughs> Nasıl yok kız kiraz?
Yok. Çilek var.
Çilek.
Sadece çilek var bu oyunda.
Pasta.
Çilek, pasta yok.
Balkabağı. Bu elmaydı işte.
Bal kabağı da yok.
Ha, kiraz, havuç.
Sadece bu oyunda sadece üzüm var.
<laughs> Şu an 54. sıradasın. 54. Daha ilk 50'ye giremedin kız. Daha ilk 50'nin içine giremedin.
Gözü kapalı oynadım dedim.
Sen bırak, gözün açıkken daha ilk 50'ye giremedin. Gözün kapalı niye oynuyorsun? Bak çarptım bitti, çarptım.
Çarpmadı.
Az daha çarpıyordun.
<laughs> Baba bak yürüp taşıyor bundan.
58.
Neden söyleyeyim mi?
Ne oluyor?
Bak şunun yüzünden yürüp taşıyor.
Eyvah eyvah.
Neden söyleyeyim mi?
Söyle bakayım.
Hani aynı yiyiz ya biz olmuştu.
Evet.
O yüzden yürüp taşıyor.
Ha, renkler şaşıyor değil mi?
Evet.
Aa, biri çarptı sana, çarptı çarptı çarptı. Ama kim bilir nerede? Oo, buradaymış. İyi oldu. İyi oldu. Güzel bir ganimet topladı Zehro. Zehro güzel bir ganimet aldı. Afiyet olsun. Yarasın.
Güzel bir ganimetimiz daha oldu.
Baba bana su içirebilir misin?
Oo, hizmete bak hizmete. Suyunu içir. Yemeğini yedir. Kaşımayı yap. Ne o? Zehro rekor kıracak. <laughs> Biri çarptı sana, biri çarptı, arkaya dön bakalım. Dön bakalım, ganimeti al bakalım. Oba, alabileceğiz mi? Aldık. Aşağıda var. Hop. <laughs> Evet, 36. sıraya gelmişsin kız, çaktırmadan.
Baba su içirebilir misin?
Bak.
<laughs> İçir hadi.
Dur dur. Tamam. 36.
<laughs>
<laughs> Zehra birinci olacak da biz de göreceğiz. <laughs> Kız gidiyor ya.
Baba gül baba.
Gidiyorum, boş boş gidiyor.
<laughs>
<laughs>
Baba gülme.
Gitti. <laughs> Öteki bölümde görüşürüz. <laughs>
Hop baba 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 baba.
Bir tane ben yapayım mı?
Görüşmek üzere. Tamam.
Hadi bir tane ben yapayım.
Hayır ben.
Yapmıyor mu? <laughs> Öteki bölümde görüşürüz. Hepinizi çok seviyoruz.
Görüşmek üzere. Görüşmek üzere.
<laughs> Zehroş bu bölümde karnı tokmuş, çok yiyemedi.
<laughs>
<laughs>